Herkese merhabalar. En Mükemmel Yemekler mutfağıma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte trileçe yapacağız. Kızılcık soslu bir trileçe. Sizlere de öneririm. Çok buruk ve güzel bir tadı oluyor. Ama sizler dilerseniz çeşitli çilek veya benzeri gibi meyve reçellerinden de yapabilirsiniz bu trileçe tarifimizi. Hadi bakalım, hazırsanız hep beraber yapımına geçelim. En Mükemmel Yemekler ekibi olarak bir anda kendimi trileçe yaparken buldum ve bu yüzden yumurtalarımı gösteremedim ve çekmek istedim sizler için. 5 adet yumurta, 5 yemek kaşığı şeker kullandım burada, gösteremedim. 7 kaşık irmiğimizi de ekliyoruz burada ve çırpıyoruz iyice ardından. Dediğim gibi güzelce çırpıyoruz ve malzemelerin hepsini tel çırpacağımızda birbirine geçmesini sağlıyoruz. Ardından bir su bardağından 2 parmak bir parmak eksik sıvı yağımızı ekliyoruz. Sesim bu arada şu an çok kötü gelebilir. Çok yorucu geçiyor bugünlerde. Çekim yapıyorum ve şu an sesi gecenin ikisinde ekliyorum. Bayağı zorlukları var bu işin. Ve 10 yemek kaşığı unumuzu eleyerek ekledim. Güzelce çırpıyorum. Bir limonun kabuğunu ekledim burada. Gösteremedim. Yarım limonun suyunu ekledim. Bir paket kabartma tozu ekliyoruz ve güzelce yediriyoruz. Tripodum yanımda yok. O yüzden biraz sallanarak çekiyorum. Sallanarak çekiliyor videom. Ama doğal oluyor. Çok seviyorum böyle videoları. Sizlere de böyle bir çekim yapıp göstermek istedim. Öyle arada böyle videolarımız da gelecek.
Kızılcık reçeli kullanıyorum ben. Sizler de kullanabilirsiniz. Elinizin altında bulunan reçellerinizi böyle sos şeklinde, birazdan göstereceğim şekilde sos şeklinde değerlendirip güzel farklar, güzel tatlar böyle yaratabilirsiniz. Evet, borcamımın altını yağladım ve hazırladığım sosumu borcamın altını yağladıktan sonra dediğim gibi hazırladığım trileçe sosumu, trileçe hamurumu güzelce borcamımı güzelce yayvan yayvan yayıyorum. Trileçemizi 180 derecede önceden ısıtılmış fırında 30-35 dakika arası pişirelim. Ben böyle tamamen kızartıp pişiriyorum. 5 su bardağı sütümü ve 5 yemek kaşığı şekeri kaynatıp ılıtıp kekimiz sıcak, sütümüz soğuk şeklinde. Trileçe kekimiz hemen fırından çıktığı gibi üzerini kürdanlarla deliyoruz. Sütü tamamen kendine çekmesi için. Dediğim gibi kekimiz sıcak, sütümüz soğuk olacak. Aksi takdirde hamurlaşacaktır trileçemiz. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Dediğim gibi doğal video, doğal ortam, sütümüz de doğal bu arada. O yüzden böyle üzerinde kaymaklar var. Ve içine ben yarım limon kabuğunu rendeledim. Az bir şey de onun içerisine attım. Trileçemizin keki pişerken bir yandan da ben üst sosunu hazırlıyorum. Bundan dolayı sütü şu an görmektesiniz. Yarım fincan sütümüzü, sütüm az bu arada, o yüzden yarım fincan ekledim. Sizler bir fincan da ekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı nişasta ile açıyoruz. Ve olan 4 kaşık kadar kızılcık reçelimi cezveme ekledim ve böyle sütle ziyan etmemek için üzerine aldım, ekledim. Kızılcık reçelim 5-6 ölçmedim tamamen ama 5-6 yemek kaşığı kadar vardı göz kararı. Sizler dilerseniz sosunu fazla severseniz reçelinizin daha fazla 10 kaşığa kadar da 8 kaşığa kadar da tabii ki de çıkarabilirsiniz. Ben bu kısımları ses ekleyip anlatmak için tekrardan ekliyorum. Fırından çıktığı gibi tekrardan belirteyim, üzerine ekleyip sütümüzü bekletiyoruz. Daha sonra o sütü tamamen çekecektir trileçemiz. İrmikler tamamen kendine çekecektir ve ben bir yandan demin gösterdiğim Üst sosunu, kızılcık sosunu kaynatıyorum ocağın üzerinde. Bu arada burada ocağın altı açık sanmışım. Bayağı karıştırdım, karıştırdım. Ve böyle daha sonra fark ettim. O yüzden biraz geç kaynadı. Oraları da kesip böyle doğal olsun diye kesmiyorum, ekliyorum. Ve son anda fark edince açtım. Biraz da böyle tadına baktıktan sonra şeker ekliyorum. Çünkü süt ekledim. Biraz şeker miktarı düştü. Sizler de damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Çok güzel soslar böyle bir yemek kaşığı nişastayla açıp reçellerinizden, marmelatlarınızdan güzel soslar pastalarınızın üzerine, cheesecake'lerinizin üzerine, trileçelerinizin üzerine güzel güzel soslar böyle yaptığım şekilde üretebilirsiniz. Harikalar yaratabilirsiniz. Güveniyorum sizlere. Hazırladığımız sosumuzu, trileçemiz gördüğünüz gibi sütünü tamamen çekti. Üzerine sosumuzu, kızılcık sosumuzu döküp sıcak sıcak, çünkü katılaşacaktır kalınca, hemen sıcak sıcak sosumuzu dökelim üzerine ve güzelce bir yayalım. Dediğim gibi benim biraz sosum az gelmiş olabilir ama emin olun ki çok güzel bir tat, böyle buruk tat sevenler için birebir bir tarif, kızılcık sevenler için birebir bir tarif. Sizler yoksa kızılcık reçeliniz, kızılcık marmelatınız, dediğim gibi istediğiniz marmelat çeşidi ve reçel çeşitlerinden de bu sosu yapabilirsiniz. Çocuklara çok güzel gelmeyebilir. Biraz buruk bir tadı var. Çocuklar çilekli sevecektir. Benim sizlere önerim aynı şekilde çilek reçelinizi de böyle değerlendirip çocuklarınıza güzel güzel trileçeler yapabilirsiniz. Trileçemizin üst sosunu hazırlayıp üzerine döktükten sonra 1-2 saat kadar soğuduktan sonra buzdolabında bekletip taze taze tüketebilirsiniz. Diğer günde tüketince çok güzel oluyor. Tamamen çekmiş oluyor. Aynı gün içerisinde tabii tavsiyem daha lezzetini alacaksınızdır. Başında belirtemedim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizleri sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. 8 aydır YouTube'dayım ve yeni 2000 saatimizi doldurduk. YouTube'un şartlarından biri 4000 saatimizi doldurmak.
Ve umuyorum ki sizlerden bekliyorum ki bu doğal videomuzda, biliyorsunuz ki her şeyin doğalı makbuldür. Bizleri umuyorum ki bundan sonra bir 4000 saate de taşıyacaksınız. Bekliyorum sizlerden. Desteğinizi esirgemeyin. Gerçekten bir videonun izlemesi sizler için bir 15 dakika, 10 dakika, 20, 30 dakika, 40 dakika en uzun videom o kadar sürüyor sizlerin izlemeniz, ama izlemeleriniz bu kadar sürüyor ama 30-40 dakikanızı belki en fazla alıyor en uzun videolarımızdan biri. Bir videonun yapımı sadece benim bu videoyu yüklemem YouTube'a 5 saatimi, 4-5 saatimi alıyor diyebilirim sizlere. Bunun için bundan dolayı sizlerin hepinizin desteği çok önemli bizler için. Bekliyoruz desteklerinizi, bekliyoruz yorumlarınızı. Çok güzel oldu. Benim sütüm biraz eksikti. Doğal süt kullanmak istedim. Bu yüzden biraz şey geldi ama çok güzeldi. Emin olun lezzeti de harikaydı. Sizin de varsa doğal süt, çevrenizde inek sütü olur, keçi sütü olur, kullanabilirsiniz bu tarifimize. İstediğiniz meyve soslarıyla üzerini şekillendirebilirsiniz. İrmik severler için çok güzel bir tatlı sizlere öneririm. Videolarımızın devamı için desteklerinizi bekliyoruz. Tekrardan belirteyim. Abone değilseniz halen abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizleri sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Ben buradayım. Sizler de hala oradaysanız en kısa editimi, zaman olarak en kısa edit zamanımı alan video oldu. Beğendiyseniz videomu like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz.